Göre ben. Öyleyse beni ne bekliyor? Ah, olamaz limonlar. Ekşi ve tatsız. Yemeyeceğim. Hayır anne, başka seçenek yok, yemelisin. Çok ekşi. Ah, aman tanrım. <laughs> Çok komik bu arada. Bana gülmeyin, kasanızı açın. Tamam, sorun değil. Vay be, tatlı ve lezzetli bir kokteylim var. Bunu çabucak yemeliyim. Hadi Ted, tadı nasıl anlatsana. Of ya, lütfen bende de lezzetli bir şeyler olsun. Aa, vay canına, bu ne böyle, saat mi? Ama bu ne yapacağım yani? Aa, bu ne? Tamam, basalım bu tuşa. Nancy, çocukları durdurdun şimdi.
Oh my.
Aa, aman tanrım, bu çok iyi bir fırsat. Şimdi Ted'in kokteylini içebilirim. Bu fırsatı kullanacağım. Aa, evet, harika. Başka bir şeyler de planlamayı düşünüyor Nancy. Al bakalım. Sana da bir şaka yapacağım. <laughs> Evet Ted, senin için de bir şeyler düşündüm. Bence biraz makyaj yapsam iyi olur. Tamamdır, hazır. Devam edebiliriz. Ne oldu bana? Kokteylim nerede? <laughs> Ted, sen palyaçosun. Ah, ağzında limon var. Aman tanrım.